Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle birlikte yeni bir videoyla yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dostluk maçında, Hileli Brawl Stars'ta dostluk maçında oyundan kaldırılan harita e, etkinliği Mortis'e yük rekorunu deneyeceğiz arkadaşlar. Hedefimiz doksan dokuz yük ki zaten oyunu doksan dokuz yükün üzeri yap. Ee, bakalım biz doksan dokuz yük yapabilecek miyiz ya da seksen yük falan yük yapabilecek miyiz? Ama şu aslında bayağı bir harita oyunda kaldırdılar bilmiyorum. Ya da bir orada olduğum için neyse kasıyor bu hileli Brawl Stars. Abi ne kasıyor ya? Ama sıkayım buradan. Yeniden girmeye dedim çünkü internet zayıf tutuyor ve hani internet zayıf tutan bir video çekmek istemiyorum. Çıkıp yeniden girelim. Şimdi evet, şimdi daha iyi tutuyor. Biz orada bir tane büyük var. Onu almak istiyorum. Ve Piper çok teşekkür ederim. Benim yükleri sağladın. Noob Piper kıramadı. Şimdi bu yükü de alalım. Bakalım en fazla kaç kırabilir. Yani kolay kırdılar arkadaşlar millet. Hani herkes artık doksan dokuz yük yapıyor ama e, Brawl Makers'ın bir program var. Orada kendi haritanızı düzenliyorsunuz. Orada işte sınırsız yük yapıyorlar. İşte öyle yükler kuruyorlar. Biz normal bir şekilde yap kırmaya çalışıyoruz. Robot beni sal. Lan niye internet donuyor? dokuz yük ölecek şimdi. Ben onun yüklerini alacağım. Dur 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 dur. Oldu. İnternet niye bu kadar kasıyor? Kaç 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 kaç. Aslında e, yük kolayca kasılabiliyor arkadaşlar ama robotu öldürdükleri için Mortis'ten kaçılmıyor tabi. Rico ne yapıyorsun oğlum? Abi öldük. Ya. Şimdi yeniden başlamamız lazım. Bununla böyle bir zorluğu var. Hiçbir şekilde ölmemeniz lazım arkadaşlar. Bir kere bile ölürseniz artık fazla yüke sahip olamazsınız. Daha zor oluyor. Buradan gitmek istiyorum. En, en kolay da Mortis'le kasıyorum ben yükü. Hani ileri doğru gitme özelliği bayağı bir işe yarıyor. Abi Master Tick varmış. İçinden gideceğiz onun. Aa! Tick dedik yanımıza doğdu aga. Gel Tick. Brock gel buraya. Emzi de alalım gidip. Abi. Aldık bunu, aksesuarla aldık bu adamı. Kaçma bul kaçma. Güzel, bu adamı da aldık. Şu an on bir iki. Güzel bence. on üç yük. Penny'i de aldık. Abi iki üç alma ya. Onları ben alacaktım. Ya bro sen kimsin? Adam. Allah. Allah. Tamam. Öldük. Abi Dynamike. En sevdiğim. Çıtır çıtır yiyeceğiz bu Dynamike'ı. Ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin hani? Ne yapabileceksin? Abi biraz oyun sesini kısayım. Hani Mike ne yapabileceksin hani? Mortis'e karşı. Hop üçümüzü alalım. Tik. Bak gel buraya şimdi sen. Şimdi naneyi yedin. Buralarda fazla yük çıkıyor. Mike. Gel Mike. Bana iyilik yaptın. Evet. Güzel bir şey. Zaten ulti artık çok işe yaramayacak hani. Sağlığa falan ihtiyacımız yok. Biliyoruz on altı bin sağlık. Abi Dynamike yine mi doğdu? Ben Dynamike öldürmekten bıktım. Dynamike hala doğuyor.
Abi tik. Ne oluyor? Tamam. Abi tam da otuz bir yük. Biraz garibime gitti ama neyse. Abi kasamayacağız ya. Tek tek tek. Bazılarınız diyecek ki daha zaten fazla otuz altı yük ne diyorsun? Falan ama ben e, video dışında bir defa yaptım. Abi beni uzağa gönderdiler. Güzel. Ben video dışında seksen yük yapmıştım. seksen iki seksen üç yük yapmıştım. Öyle bir şey. Robot vurmayacağım çünkü maç geç bitsin istiyorum. Abi robota gel lan. Abi robottan da şifa. Ha. Robota hasar verdirdik. Kaç abi kaç abi. Onuncuyuz bu arada. Hani elli yükle. Tam. Ama bakalım. Bir tane vurayım. yedi. Şimdi yeniden deneyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer rekoru kırmaya çalışacağız. Kırmasak da bunu ikinci bölümünü çekeriz. Abi direkt oradaki yüklere gitsem ben. Alacağım. Abi ne bu ya? Her maçta bu karakter. Burada bir tane daha yük var. Abi etraftaki yükler ya Sprout. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Ne yapabileceksin tane? Sprout bırak Mortis'i cidden hiçbir karakterle versus atamıyor. O ikili şeyle yap. Az kalsın. Şeyin ultisine gidecektik ha. Ya bıktım şu iki yüklü kapan botlardan. Abi adam beni trolledi. Abi bu botların zekası ne böyle? Abi. Kardeşim. Gel lan.
Baba direkt aldık. Abi millet çok fazla hasar veriyor robota. Vurmayın abi, robota vurmayın. Robota vurursanız ben de size vururum yani. Abi beleş beleş. on altı çarpı iki eksi bir ne yapıyor? Lan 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 gel buraya. Tamam abi. Gel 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 abi. Abi ölmedi. Ölür. Abi ben video dışında hadi o telefon aldım ondan. Bir göstereyim. Evet abi. Lan sesleri bozuk. Robotlar alıyor. Dur dur dur. Ya dur ya. Dur, Allah belanı öleceğim. Robotlar kaçtı olur abi. Yapasın yok. Lan mister P'nin kaç var abi? İkisi savaşıyordu. Ben de çok az bir şey yaptım. Neyse kaçıp şimdi. Bot bir merhaba, ne haber? Bundan sonra bu arada bir tane Mortal Kombat videosu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mortal Kombat taktik videosu. O yüzden kanalda takipte kalın ve yani ben diğer YouTuber'lar gibi çok fazla söyleyip de sıkmak istemiyorum size. Hani sürekli bir dakika geçiyor, abone olun, like atın. Bir dakika geçiyor, abone olun, like atın. Videoları bir kez söylüyorum. Lütfen arkadaşlar abone olun ve like atın. Ve videolardan haberdar olmak istiyorsanız ya bildirimleri açın. O bro ben salmayacağım. Yük alanı yük değerli. O bro öldürdü. Bu arada aksesuarın hasarı artıyor mu? Bakın. Abi yok, aynı aynı kalıyor.
elli üç yükümüz var. Bence bu da güzel bir yük sayısı. Ama benim sesim yetmiyor. Abi on dört yük Colt. Bayağı iyi. Ha ben aldım yükleri. altmış yük. Ya robota vurmayın, ne olur vurmayın şu robota. Gel abi. Bu adamlar robota vurdukları için ıı, maç çabuk bitiyor. Ben robota vurmayacağım. Artık canımı azaltamıyorlar. altmış altı yük. Abi onlar ben alaydım. Şele ne yaptın? Gel lan şele. Tek yedi lan. Senin teki. Bam. Abi bura adam kaynıyor. Ben buradan yiyeceğimi çıkartayım. Mortis ne yer? Dynamike yer. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Sprout'a bak, geliyorum ona. Bak ikisi kavga ediyor, sonra ben geliyorum ikisini de öldürüyorum abi. Bu kadar basit. Ya kaçamazsın ki sen, Mortis'ten kaçılmıyor. Bir tek Max kasabiliyor Mortis'ten. O da ulti basar falan. Adam zaten saldı dedi, aldı, öldür artık. Yani illallah diye dedi. Beni ne kadar öldürdüysen artık. Ama yukarıda kaldı, dur. Aa, lan vurmayın lan. Aga be. Kaç kere bitirdik arkadaşlar? yetmiş dokuzla mı ne, öyle bir şeyle bitirdik. Bakın arkadaşlar şimdi video durdurayım ben. Bakın arkadaşlar seksen sekiz yük olmuştum ben. En fazla bu kadar kasabilmiştim. Yani siz de hileli Brawl Stars'ı oynayıp yükünüzü kasabilirsiniz. Bu arada yakında güzel bir kutu açılım videosu gelecek arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.